Merhaba şimşeklerim, bugün sizler ile Namjoon hakkında çıkan evlilik haberleri hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere Namjoon'un doğum günü ve Namjoon bugün Twitter üzerinden bir fotoğraf paylaştı. Bu minik kız ile çekilen fotoğraf yüzünden bazı fanlar Namjoon'un kızı olabileceği düşüncesine kapıldı. Ayrıca TikTok üzerinden paylaşılan bu video fanlar arasında iyice karmaşıklığa neden oldu ve bazı fanlar Namjoon'un evli olduğunu, bazı fanlar ise bunu yalan olduğunu söyledi. Siz de videoyu izleyin. Şimdi videoya biraz dikkatli bakalım. Bu videoda Namjoon yüzüğü, yüzük parmağından çıkarıyor ve baş parmağına takıyor. Bu video ise canlı yayından aldığı bir bebek patiğini gösteriyor. Peki ya sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nedir? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bugünlük bu kadardı şimşeklerim, umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum.